Evet sevgili gençler, merhabalar. Ee, Üsküdar Belediyesi Hayrettin Karaman Çocuk Akademisi Evren Gürdal ben. Ee, matematik öğretmeniyim. Daha önce tanışmıştık ama ben kendimi tanıtmayı seviyorum. Söylemiştim de daha öncesinde. Evet, birinci dönem konularından sorumlusunuz e, bu sene ve bu e, birinci dönem konularından e, sonundan bir önceki konu olasılık. Bundan sonra da bir cebirsel ifadeyi anlatacağız ve bitecek konularımız. Olasılık konusunu işleyeceğiz. Olasılık sonucu kesin olmayan ya da rastlantıya bağlı olarak gerçekleşebilen, e, o gerçekleşebilen olaylardır. Yani gerçekleşebilme derecesine de olasılık denir. Sözel olarak veriyorum gençler. Sözel olarak vermemin sebebi hem şöyle sorular gelebilir. Aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur ya da hangisi doğrudur ya da kaç tanesi yanlıştır gibi sorular gelebilir. Ya da e, sözelini bilin ki gençler, e, matematiği rahatlıkla okuyabilirsiniz. O da artı bir bilgidir, bilginiz olsun. Şimdi gençler buradan devam edelim. Şimdi biz olasılığı anlayabilmemiz için bazı terimlerin ne demek olduğunu bilmemiz gerekir. Onlardan bir tanesi deney, çıktı, örnek uzay ve olay. Deney, bir olayın sonucunun ne olacağını görebilmek için yapılan işlemlerdir. Sonuçları, diğer bir ifadeyle sonuçları belirlenilebilen olaylardır. Çıktı, deneyde elde ettiğimiz sonuçlardır. Peki örnek uzay ya da olası durumlar nedir? Her ikisi de geçerlidir gençler. E, tüm çıktıların oluşturduğu. Ben bir deneyi yaptım. Yaptığım deneyin sonucunda bana kaç tane sonuç gelebilir? Bütün hepsi olası durumdur ya da örnek uzaydır. E veya Ö ile gösterilir gençler. Olay nedir? Bir deneyin çıktılarından belirli koşulu sağlayanlara denir. Ben ne istiyorsam, sonuçta neyi görmek istiyorsam o sonucu sağlayana olay denir gençler. Şimdi bunlar sözel ama biraz böyle örnekle yaparsak çok daha rahat anlayabileceksiniz. Biliyorsunuz olasılık anlatılırken hep klişe iki örnek. E, madeni paranın havaya atılması, zarın havaya atılması. Şimdi her ikisini birden inceleyelim diye yazdım zaten. Şimdi benim istediğim şu. Bir zarı salladım salladım masaya bıraktım. Üst yüzüne altı gelme olasılığı nedir? Bunu araştıracağım. Şimdi bakalım gençler. Burada deneyine zarın sallanıp masaya bırakılması deney. Peki çıktı ne? Çıktı. Şimdi ben bu zarı salladım, masaya attım gençler. Çıktı ne olabilir? Yani bir gelebilir, iki gelebilir, üst yüzeyine üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. O zaman çıktılar neler? bir, iki, üç, dört, beş ve altı olacak. Peki örnek uzay tüm çıktıların oluşturduğu kümeye Örnek uzay denir diyor. Tüm çıktılar neler? Bir kere bir zarda kaç tane sayı olabilir? bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, beş ve altı olabilir. O halde benim örnek uzayım ne gençler? bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Peki belirli koşulu sağlayandır olay diyor. Nedir o olay? Üst yüzeyinin altı gelmesidir gençler. Üst yüzeyinin altı gelmesi benim olayımdır gençler. Ya da hemen döndük örnek ikiye bakıyoruz. Madeni parayı havaya attım, üst yüzüne yazı gelme olasılığı. O bunu araştıracağım. Madeni parayı havaya atmam nedir gençler? Deneydir. Paranın havaya atılması. Peki devam edelim buradan. Peki deneyde elde edilebilecek sonuçlar. Madeni parayı havaya attığım zaman deneyde el, elimize ne geçebilir? Yani ne sonuç gelebilir? Ya yazı gelecek ya tura gelecek. Başka herhangi bir şey gelmesi mümkün değildir gençler. Peki diyor ki e, tüm çıktıların oluşturduğu kümeye de ne denir? Örnek uzay. Tüm çıktılar ne olabilir? Tüm çıktılar yazı veya tura. Biz bunu küme şeklinde gösterirsek şurası E olabilir ya da Ö olabilir. Yazı, tura. Şunu Y ile, şunu T ile gösterirsek gençler, kümemizde bu olacaktır örnek uzayımız. Peki olay, bir deneyin çıktılarından belirli koşulu sağlayanlar nedir? Madeni parayı havaya attım, koşulu sağ neyi olmasını istiyorum? Yazı gelme olasılığını. Yazı gelmesi de nedir? Olaydır gençler, bilginiz olsun. Evet sevgili gençler, şimdi öğrendik e, olasılıkla ilgili bazı e, tanımların ne demek olduğunu. Şimdi de olasılık, olasılık olayını nasıl işleme dökebiliriz? Onu öğreneceğiz. Bizim asıl ilgilendiğimiz husus burası. Şimdi herhangi bir olay, e, o olayın ismine A diyelim. Herhangi bir olay ne olabilir? Zarın havaya atması, bir torbanın içerisinden renkli topların çekilmesi, madeni paranın havaya atılması. Bu bir olay. Bu olayın, e, yani bu olayın adına biz A dersek eğer gösterimi O A şeklinde olur. Bu şekilde sembolize edilir gençler. Peki nasıl bulacağız onun olasılığını? Yani A olayının olasılığı olarak gösterilir. A olayının olasılığı istenen A olayının durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Yani ne kadar e, sonuç elde edebilir, elde edebilirim, neler olabilir hepsi toplamını nereye yazıyoruz? Paydaya yazıyoruz. Buna da biz zaten örnek uzay demiştik. E ile sembolize edilir demiştik. E, peki kümelerde de görmüş, görmüştük şunu biz. E kümesinin eleman sayısı olarak bilginiz olsun. Bu S o anlama gelir. Bir de A olayının eleman sayısı bilginiz olsun. Yani İstenen A olayının durum sayısını biz pay kısmına, olabilecek bütün durumlara da nereye yazacağız? Payda kısmına yazacağız. Bilginiz olsun. Mesela örnek verelim bununla ilgili. Şu söylediğim biraz daha netleşecek. Şöyle yapabiliriz. Gençler mesela zarı havaya attım. Az önceki deneyde zarı havaya attım ve altı gelme olasılığı dedim. Şimdi zarı havaya atarsam kaç tane olası durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane? altı tane olası durum var. O halde örnek uzayım yani paydam kaç olacak benim? altı. Peki zarı havaya attığım zaman üst yüzüne altı gelme olasılığı kaç tane altı gelebilir? Kaç tane altı var üstünde? Bir tane. O halde onu da paya yazdım. Ya da madeni parayı havaya attım. Yazı gelmesini istedim. Madeni parayı hava atın, havaya atınca hangi ne gelebilir? Ya yazı gelebilir ya tura gelebilir. Kaç tane olası durum var? İki tane olası durum var. Nereye yazdım? Paydaya. Peki diyorum ki olası durum iki tane ama ben ne istiyorum? Yazı gelme olasılığını istiyorum. Kaç tane yazı gelebilir? Bir tane yazı gelebilir. Çünkü bir tane yazı var. O yüzden sonuç bu şekilde belirlenir gençler. Bilginiz olsun. Şimdi bunu soruyla yaparsak eğer. Şimdi P B Y S'de yine söylüyorum. Parasız yatı, bursluluk yatılı sınavı devletin yapmış olduğu. Orada da çıkan sorularımızdan örneklerimize devam edelim. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip üç tane kırmızı, iki tane sarı, iki tane mavi, bir tane yeşil top varmış. Kaç tane top varmış? üç, iki daha beş, iki daha yedi, bir daha sekiz tane toplam topumuz var. Top vardır. Bu torbadan rastgele seçilen ya da çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı nedir diyor. Şimdi gençler bir kere kaç tane içinden çekeceğim? Bir torbanın içinde kaç tane top var? sekiz tane top var. Biz içinden çekeceğiz. Şu soruyu yapıyorum gençler. Hemen şöyle aldım buraya. Evet. E, torbanın içerisinde kaç tane top var? sekiz tane. İçinden çektiğim zaman herhangi biri gelecek. O zaman kaç tane olası durum var? sekiz tane olası durum var. Nereye yazıyoruz gençler? Paydaya. Peki ne istiyor benden? Kırmızı olma olasılığı nedir diyor. Kaç tane kırmızı var? üç tane kırmızı var. O halde pay kısmına ne yazıyorum? üç. O halde o torbadan çekilecek bir topun kırmızı olma olasılığı nedir? üç bölü sekizdir gençler. Unutmuyoruz. Şimdi geldik şu soruyu yapalım. Aynı şey. Şimdi geldik bu duruma bakıyoruz. Bir torbada birden elliye kadar numaralandırılmış aynı nitelikte elli top vardır. Her topun üstüne numara yazılmış. E, birinciye bir yazıldı, ikinciye iki yazıldı, ellinciye de elli yazıldı. Kaç tane top olacak? elli tane top olacak gençler. Bilginiz olsun. Burada hep bu kafa karışıklığı olabiliyor hocam. birden elliye kadar bir dahil mi, elli dahil mi? birden elliye kadar elli top var. bir de dahil, elli de dahil. Sayarsanız birden başlarsanız elli tane top olacak. Peki bu torbada o zaman kaç tane olası durumum var benim? Paydaya hemen yazıyorum. O torbadan çekeceğim ne olursa olsun.
Ne olursa olsun kaç tane olası durum olacak? elli tane olası durum olacak. Bu torbadan rastgele çekilen bir topun numarasının on beşten büyük olma olasılığı. bir on beşten küçük, iki küçük, üç küçük, dört küçük, on beşe kadar böyle saydık. Peki on beşten büyük diyor ya, on beş dahil mi? Hayır değil. on beş ve on beşten büyük deseydi o zaman on beşi dahil edebilirdik. O halde ne yapacağım ben? ellinin içerisinden on beşi çıkarırım. Şuraya pay kısmına da onu yazarım. elli eksi on beş yazarım. O halde elli eksi on beş nedir gençler? otuz beş bölü ellidir. Peki otuz beş bölü elli diye bir olasılık olur mu? Olmaz gençler. En sade halidir olasılık. O yüzden hemen sadeleştirmeye gidiyoruz. otuz beş yediye bölün, beş, beşe bölünür yedi, elli beşe bölünür on. O zaman benim sonucum ne olacak? yedi bölü on olacak gençler. Tekrar ediyorum. Şu formül olasılığın tek formülü. Sizin gördüğünüz olasılık konusunun tek formülü gençler. Nedir? A olayının, herhangi bir olayın olma olasılığı benden isteniyorsa olabilecek tüm durumlar paydaya yazılır ve istediğim sonuçlarda pay kısmına yazılır. Neydi bu soruda istediğim? Kırmızı gelme olasılığı. E kaç tane durum var? O torbanın içerisinden çekebileceğim kaç tane renkli top var? sekiz tane renkli top var. Onu nereye yazacağım? Payda kısmına. Ne istiyorum? Kırmızı istiyorum. Kaç tane kırmızı var? üç. O halde onu nereye yazıyorum? Pay kısmına. Tekrar bu soruya devam edelim. Bu soruda da diyor ki elli tane top var. O zaman elli top nereye yazılacak gençler? Payda kısmına. on beşten büyük olma, çekeceğim herhangi birinin on beşten büyük olma olasılığını soruyor. O halde elliden on beşi çıkarırsam orada kaç tane top olacak? otuz beş tane. O halde otuz beş bölü elli. otuz beş pay kısmına, elli payda kısmına yazılacaktır. otuz beş bölü elli diye bir e, olasılık durumu olmaz. O olasılık muhakkak sadeleştirilir. En sade halidir. Bakıyorsunuz. Burada sadeleştirme yapılabiliyor mu? Yapılabiliyorsa yapıyorsunuz. Yapılmıyorsa bir sıkıntı yok. otuz beş bölü elli her ikisi de beşe bölünüyor. O halde yedi bölü on olacaktır gençler. Bilginiz olsun. Evet sevgili gençler, şimdi geldik olasılıkta birkaç tane daha tanım var. O tanımların ne demek olduğunu açık açıklamaya. Eşit olasılıklı olay, daha az olasılıklı olay, daha fazla olasılıklı olay ne demek? Şimdi eşit olasılıklı olay, olası durum sayılarının birbirine eşit olması. Madeni parayı havaya attığım zaman o havaya attığım madeni parada yazı gelme olasılığı da bir bölü iki, tura gelme olasılığı da bir bölü iki. O zaman bunlar birbirlerine eşit. Peki daha az olası durum sayısının diğer durumlar daha az olası durum sayısının diğer durumlardan daha az olması. Yani mesela ben bir zarı havaya attım. beşten küçük sayı gelme olasılığı altıdan küçük sayı gelme olasılığından daha azdır. Nasıl? beşten küçük e, sayı gelme olasılığı kaç? bir, iki, üç, dörttür. altıdan küçük yani dört tane. altıdan küçük sayı gelme olasılığı nedir? bir, iki, üç, dört, beştir. Yani beş tane.
Daha fazla olası durum sayısının diğer durumlardan daha fazla olması. Yani altıdan küçük sayının zarı havaya attığımızda altıdan küçük sayının gelme olasılığı dörtten küçük sayının gelme olasılığından daha fazladır. Bundan bahsediyor. Peki şimdi bunlarla ilgili P B Y S'de çıkmış sorularımız var. Hemen ona bir bakalım. Aşağıdaki kavanozlarda gençler şunların kavanoz olduğunu hayal edin. Ben burada kavanoz çizemem. Ee, zaten çizim konusunda sıkıntılı bir öğretmen olduğumu söylemiştim size. Siz kavanoz olarak hayal edin. Aşağıdaki kavanozlarda üzerlerinde yazan sayı kadar kart bulunmaktadır. Yani bu kavanozun içinde elli tane kart, bunun içinde kırk beş tane kart, bunun içinde otuz, bunun içinde de yirmi beş tane kart var diyor. Kavanozların her birinde sadece bir tane hediye kartı var. Olduğuna göre hangisindeki hediye kartını çekebilme olasılığı en fazladır? Şimdi bir kere olasılığına bakalım. Bunun içerisinde kaç tane hediye kartı var? Bir tane. Bunun içerisinde bir tane. Bunun içerisinde bir, bunun içerisinde bir. Neydi bizim olasılığı oluşturma şeyimiz? A olayının olası, o istenilen durum bölü A olayının olması durumu tüm durumlar bölü tüm durumlar. Tüm durum ne? elli. O halde burası ne olacak? elli. A olayı ne? Hediye kartı. Kaç tane? Bir tane. bir bölü elli. Peki bir bölü kırk beş o zaman. Bu ne? bir bölü otuz o zaman. Bu ne? bir bölü yirmi beş o zaman. Bizden ne istiyor? Diyor ki hediye kartını çekebilme olasılığı en fazladır diyor. Şimdi gençler bunu aslında olasılık şeklinde yazmasaydık da mantıken şöyle düşünebilirdik. elli tanenin içerisinden bir tane seçeceğim. Olasılığım yani çok daha az. kırk beşten bir, otuzdan bir, yirmi beşten bir çekeceğim. O halde hani burada baktığınız zaman da yirmi beşi çok rahat görebiliyorsunuz ama burada bilmeniz gereken kesirli işlemlerde sıralamayı da göstermek için size tekrar bir daha, e, bu konuyu anlatıyorum. Bu soruyu soruyorum. Gençler şöyle bakalım. Şimdi paydaları eşit ise kesirli işlemlerde sıralama nasıldı? Paylar eşit ise paydası küçük olan büyüktü gençler. O halde en fazla olasılık hangisinde? Paydası yirmi beş olan da, yani D şıkkında olacaktır gençler. Tekrar ediyorum soruyu. Diyor ki torbanın içerisinde ya da kavanozun içerisinde neyse elli tane karttan bir tane hediye kartı çekebiliyorum. kırk beş tane karttan bir tane hediye kartı çekebiliyorum. otuz tane karttan bir tane hediye kartı çekebiliyorum. yirmi beş tane bir tane hediye kartı çekebiliyorum. En fazla hediye kartını çekebilme olasılığım hangisindedir diyor. O halde ne olacak cevabımız? Diyarbakır. En az deseydi o zaman paydası en küçük, en büyük olan en küçük olacaktı. Yani aslında şurada şunları biz kesirlerde sıralama yaptık. En küçüğü hangisi olacak? bir bölü elli olacaktı. Eğer bize en azını sormuş olsaydı. Şimdi geldik diğer sorumuza. Aşağıda verilen torbalardaki, bunların da torba olduğunu düşünün. Bunlar kavanoz, bunlar torba gençler. Aşağıda verilen torbalardaki bireylerin renkleri ve sayıları üzerinde yazılıdır. Hangi torbadan çekilecek bilyenin Sarı olma olasılığı en fazladır. Gençler şurada bireylerin demişim. Bilyelerin bu. O dikkatimi çekti. O yüzden biraz duraksadım. Bilyelerin renkleri ve sayıları üzerinde yazılıdır. Hangi torbadan çekilecek bilyenin sarı olma olasılığı en fazladır diyor. Şimdi gençler bu torbanın içerisinde üç tane sarı, yedi tane beyaz. B torbasının içerisinde altı tane sarı, dört tane beyaz. C torbasının içinde dört tane sarı, altı tane beyaz. D torbasının içerisinde beş tane sarı, beş tane beyaz var gençler. Bir kere olası durumumuz kaç her birinde? Ona bir bakalım. Toplamda kaç tane bilye var torbaların içerisinde? üç artı yedi, on. altı artı dört, on. dört artı altı, on. beş artı beş, on tane. Peki bakalım bu olası durumlar nerede yazılacak gençler? Şöyle alırsam daha rahat görebileceksiniz. Hemen şöyle bir silelim. Daha rahat görebilirsiniz o zaman. Şimdi olası durumları inceliyoruz. A şıkkına bakalım. A şıkkında paydaya ne yazacağım gençler? on. E B şıkkında ne yazacağım? Kaç tane var toplam? on. C şıkkında ne yazacağım? Kaç tane var toplam? on. D şıkkında ne yazacağım? on tane var toplam, on yazacağım. Paydamız on. Olası durumumuz on. Bu on tanenin içerisinden çektiklerimin sarı olma olasılığı en fazla olan hangisi? A şıkkında kaç tane sarı var? üç tane. B şıkkında kaç tane sarı var? altı tane. C şıkkında kaç tane sarı var? dört tane. D şıkkında kaç tane sarı var? beş tane. Gençler şimdi diyor ki bunların içerisinde en fazla olan. O zaman diyor ki bunların içerisinde en büyük olanı istiyor benden. O halde bakalım paydalar eşit ise payı büyük olan büyüktü gençler. O halde en büyüğü hangisi olacak? Budur. Kesirli işlemlerde sıralama olasılık konusunda çok önemli gençler. Bilginiz olsun. Kesirli işlemler, işlemlerde sıralamayı da hemen şöyle bir gözden geçirelim. Ya paylar eşit olacak ya paydalar eşit olacaktı. Paylar eşit ise paydası küçük olan büyüktür. Paydalar eşit ise payı büyük olan büyüktür. Bilginiz olsun gençler. Evet sevgili gençler, şimdi de kesin ve imkansız olayı inceleyelim. Kesin ve imkansız olay da olasılıktır gençler. Bir olayın gerçekleşme olasılığı bir ile sıfır arasındadır gençler. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. O halde kesin ve e, imkansız olay neresi olacak diye bakarsak sıfır imkansız olaydır gençler. İmkansız olay sıfırdır. Bir kesin olaydır. Aradaki durum bizim olasılığımızdır gençler. Bilginiz olsun. Yani imkansız olayımız sıfır, kesin olayımız bir. İmkansız olay olması, gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler. Mesela öğrencilerimle ben bu dersi yaparken genelde günlük yaşantıdan örnek verin derim çocuklara. Ee, yani ne burada imkansız ya da kesin olabilecek şeyleri söyleyin. Mesela gençler, bir otobüsün yedi yüz elli kilometre hızla gitmesi mümkün mü?
Mümkün değil. Dolayısıyla o nedir? İmkansız olaydır gençler. Peki bir otobüsün iki yüz kilometre hızla gitmesi mümkün mü? Evet, kesin olaydır gençler. Bilginiz olsun. Şimdi e, bir olayın gerçekleşme olasılığı sıfır ile bir arasında dedik gençler. Yani sıfırdan küçük olamaz. Yani negatif bir durum olamaz. Hiçbir olayın olasılığı negatif olamaz. Sıfırdan küçük olamaz. Birden de büyük olamaz gençler. Şimdi şu iki durumu bir inceleyelim şurada. Aşağıdakilerden hangisi imkansız olaydır diyor gençler. Bakalım. A şıkkında diyor ki havaya atılan bir madeni paranın yazı gelmesi. Yani ya yazı gelecek ya tura gelecek zaten. Herhangi bir durum yok. Hocam Kemal Sunal'ın filminde dik gelmişti falan. O, o farklı bir durum. Bilginiz olsun. Evet, havaya atılan bir madeni topun, pardon, havaya atılan bir topun yere düşmesi. Yer çekimi kuvveti var. Eğer ayda değilse, dünya içerisindeyse dolayısıyla yere düşmesi kesin olaydır gençler. Peki içerisindeki topların hepsi kırmızı olan bir torbadan seçilen topun mavi olması diyor. Şimdi bu bir kenarda bir dursun. D şıkkına bakalım. Sabah gördüğümüz ilk arabanın kırmızı renkli olması. Sabah gördüğümüz ilk araba kırmızı olabilir, mavi olabilir, sarı olabilir, yeşil olabilir, turkuaz olabilir. Fark etmiyor gençler. Herhangi bir renk olabilir, böyle bir olası durum olabilir, olacaktır. Dolayısıyla burada bir imkansızlık mümkün değil gençler. O halde D şıkkımız imkansız değil. Havaya atılan bir madeni paranın yazı gelmesi imkansız değil. Havaya atılan bir topun yere düşmesi ayda değilse imkansız değil. Ama içerisindeki topların hepsi kırmızı olan bir torbadan. Torbanın içerisinde sadece kırmızı toplar var. Çektiğim topun mavi gelmesi. Mümkünatı var mı? Yok gençler. İçerisine karışma gibi bir durum. Hocam ya karıştıysa? Yok öyle bir şey. İçerisinde hep kırmızı var. İçerisinden seçtiğim topun mavi gelme olasılığı imkansızdır gençler. O halde cevabım ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Peki devam edelim. Şimdi ne dedik? Bir olayın gerçekleşme olasılığı sıfır ile bir arasındadır. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip mavi ve kırmızı toplar bulunmaktadır. Torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hocam sayı vermemiş. Bakalım sayıya ihtiyacımız var mı? A şıkkı bir bölü iki diyor. B şıkkı üç bölü iki diyor. C bölü, C şıkkı bir bölü üç diyor. D şıkkı da üç bölü dört diyor. Gençler sıfır ile bir arasında olması demek ne demek? Basit kesir olması demek. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlerde. Bunun dışındakiler bizim için olasılık durumuna girmiyor gençler. Yani basit kesir bizim için önemli. E bakalım birincisi basit kesir, pay paydadan küçük. C şıkkı pay paydadan küçük. D şıkkı pay paydadan küçük. B şıkkı Pay paydadan büyük, yani bileşik kesir, yani birden büyük. üçü ikiye bölerseniz bir buçuk çıkar gençler. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olacaktır? Bursa şıkkı olacaktır. Peki devam edelim. Bir olayın, bunlar notlar gençler, bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. Bence olasılık konusunun en önemli hususu şu nottur gençler. Olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. Yani ben e, havaya madeni para attığım zaman yazı gelme olasılığı kaç? bir bölü iki. Yazı gelmeme olasılığı ne demek? Tura gelme olasılığı demek. O kaç? O da bir bölü iki. İkisinin toplamı bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak bir yapar gençler. Yani burada bahsettiğimiz o. Diyor ki bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. O A olma olasılığı. A olayının olma olasılığı. A olayının olmama. Rasyonel olmayan dediğim zaman Q üssüyü göstermiştim. Bu olmayan anlamına geliyor. A olayının olmama olasılığı gençler. Toplamı nedir? birdir. O halde ne demek istiyorsunuz hocam? Hemen bakalım. Gençler mesela şöyle yapabiliriz. Zarı havaya attım. Dedim ki üç gelme olasılığı. Zarda olası durumlar ne? altı tane olası durum vardı. bir gelebilir, iki gelebilir, üç, dört, beş, altı gelebilir. O halde ne olacak? altı. üç gelme olasılığı kaç tane üç var zarın içerisinde? Bir tane. O halde bir bölü altı. Ee, üç gelmeme olasılığı nedir? üç gelmezse bir kere olası durumlar altı gençler. üç gelmezse hangi sayılar gelebilir? bir gelebilir, iki gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. Kaç tane? beş tane de öyle durum vardır. Toplamı bakın. Bu üç gelme olasılığı, bu gelmeme olasılığı. Toplayalım. bir artı beş, altı bölü altı da nedir? birdir. Olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bir oluyor gençler. Şimdi bununla ilgili bir soru var. Hemen ona da bakalım. Bir torbadaki gömleklerden on iki tanesi kusurludur. Kusurlu ne demek hocam? Yani defolu çıkmış, yanlış dikilmiş, gömleği yanlış yere dikilmiştir, düğmesi yanlış yapılmıştır, iliği açılmamıştır vesaire. Bir torbadaki gömleklerden on iki tanesi kusurludur. Kolilerden rastgele alınan bir gömleğin kusursuz olma olasılığı yedi bölü sekiz. O zaman kusursuz olma olasılığı yedi bölü sekiz ise kusurlu olma olasılığı kaç? Hemen, çünkü neden kusurlu olma olasılığını arıyoruz? Ee, çünkü bize on iki tanesinin kusurlu olduğu söylenmiş. Hemen bakalım. Şimdi diyor ki kolilerden rastgele alınan bir gömleğin kusursuz olma olasılığı yedi bölü sekiz olduğuna göre kutuda kaç gömlek vardır diyor. Bir kere ben kusurlu on iki tane, kusursuz olma olasılığı yedi bölü sekiz. Kusurlu olma olasılığı ne olacak? Hemen şurayı bir sileyim. Burada yapalım gençler. Diyor ki olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bir. Hemen Olma olasılığımız, kusurlu olma olasılığı kaç? Pardon, özür diliyorum. Kusursuz olma olasılığı kaç? yedi bölü sekiz. Bunu olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı neymiş? bir. O halde birden çıkararak bulabilirim. O yüzden buna çok da fazla gerek yok. Ben sadece anlatabilmek için şurayı gösterdim size. Olma olasılığıyla olmama olasılığı bu şekilde gösterecek. O halde bir eksi yedi bölü sekiz olmama, kusurlu olma özelliği. Kusurlu değil yedi bölü sekiz ise kusurlu olma olasılığını nasıl bulacağım? Birden çıkararak. O halde sekiz kere bir sekiz, yedi çıktı. bir bölü sekiz. Yani bir bölü sekizi on iki olan sayı kaçtır diye soruyor bana. İlkokul üçte bunu öğrenmiştiniz gençler. Bu gibi durumda sayı verilmiyorsa geri dönük işlem yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Paydayla çarpıp paya bölüyorduk. on iki çarpı sekizdi. O da doksan altı olacaktır. Ya da bunu hani daha basit olsun diye böyle söyledim ama e, şöyle de yapabiliriz. Yani x bölü sekizi doksan altı olan, pardon özür diliyorum, on iki olan sayı kaçtır diyoruz. O halde bakalım e, x eşittir sekiz çarpı on ikiden doksan altı çıkacaktır gençler. Bilginiz olsun. Şimdi geldik olma olasılığıyla olmama olasılığı ile ilgili bir tane daha soru çözersem çok daha rahat e, anlayabileceğiz, anlayabileceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla TEOG'da çıkan bununla ilgili bir sorumuz daha var. Bunun öncesinde tekrar bir daha söylüyorum. Olma olasılığıyla olmama olasılığının bir olayın olma olasılığı olmama olasılığının toplamı nedir? Birdir gençler. Olma olasılığını biliyorsak olmama olasılığını nasıl bulacağız? Birden çıkararak. Olma, olmama olasılığını biliyorsak olma olasılığını nasıl bulacağız? Yine birden çıkararak. İkisinin toplamı çünkü birdir gençler. TEOG'da çıkan bir soru. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip on iki tane top var ve bu toplar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı bir bölü üç. Mavi olma olasılığı. O mavi olma olasılığı bir bölü üç diyelim gençler. Peki bir bölü üç olduğuna göre bu torbada mavi renkte olmayan kaç top vardır? Yani mavi olmama olasılığını soruyor bize gençler. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım e, bir bölü üçü, yani aslında soruda bana ne diyor? Diyor ki on iki tane topun bir bölü üçü mavi. O halde on ikinin bir bölü üçünü bul diyor bana yani. on ikinin bir bölü üçünü nasıl bulurum? bir ile çarpıp üçe bölerek. dört tanesi maviymiş gençler. O halde mavi olmama olasılığı ne? on iki eksi dört, o da eşittir nedir gençler? sekiz tanedir. Peki hocam <clears throat> bunu hani diğer türlü yapabilir miydik? Bir ikinci yoldan yapabilir miydik? Evet, şöyle yapabiliriz. Mavi olma olasılığı bir bölü üç ise gençler. Mavi olma olasılığı bir bölü üç.
Olmama olasılığı ne olacak? Birden çıkaracağız. O da nedir? bir eksi bir bölü üç. iki bölü üçtür mavi olmama olasılığı. O halde on ikinin iki bölü üçünü soruyor bana. on ikinin iki bölü üçünü nasıl bulabilirim? üç, iki ile çarparım, üçe bölerim. yirmi dört bölü üçten sekiz olacaktır gençler. Bilginiz olsun. Evet, olasılık konusu bu kadar. Olasılık çok basit bir konu gerçekten. Hani, e, birçok konu içerisinden çıkarıldı sizin müfredatınızda. O yüzden kolay. Lütfen rica ediyorum konuyu özümseyin ki bununla ilgili soru kaçırmayın. Cepte soru olarak bakabilirsiniz. Bir sorunuz ya da kaç tane soru çıkacaksa cebinizde olmuş olur. Lütfen biraz daha dikkatli bir şekilde, e, özümsemeye çalışın. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.